Bir kalem pil atığı 4 metrekare toprağı zehirleyip üretimi yapılamaz hale getirmektedir. Bir okuldaki 8A, 8B ve 8C sınıflarında atık pil toplama kampanyası yapılmıştır. Buna göre kampanyada toplanan pillerin verimsiz hale getirmekten kurtardığı toprağın santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. İlk olarak şöyle yapmış olalım bizim için. Toplam arkadaşlar toplanan kalem pil sayısına bakalım. Bu durumda da 154'ü, 138'i ve 104'ü toplayacağız. Pardon, 108'i toplayacağız. Topladığımız zaman 8, 8 daha 16, 4 daha 20 yaptı, elde var 2. 5, 3 daha 8, elde vardı 2, 10 oldu. Şimdi elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Bir de arkadaşlar elimizde elde birimiz vardı. O da bizim için 4 yaptı. Yani toplamda 400 tane arkadaşlar pil toplanmış diyebiliriz. Her bir pil 4 metrekare toprağı kurtarıyordu. <clears throat> Bu durumda 400 çarpı 4'ten toplamda 1600 metrekare toprak zehirlenmekten kurtulmuş. Ancak soruya baktığımız zaman bize arkadaşlar bu toprağın alanının santimetre kare cinsinden değeri soruluyor. Santimetre kare ve metrekare arasında arkadaşlar toplamda 4 sıfır olacaktır. Çünkü santimetre ile metre arasında arkadaşlar bildiğimiz üzere 100 santimetre eşittir 1 metreydi. Ancak kareye geçtiğimiz zaman, yani alana geçtiğimiz zaman bu durumda arkadaşlar 2 sıfır yerine 4 sıfırlık, yani 4 virgüllük bir fark olacaktır. Bu durumda 10.000 santimetre kare 1 metrekareye denk olacaktır. Metrekareyi de santimetre kareye çevirmek için 10.000 ile, yani arkadaşlar 1, 2, 3, 4 sıfır olduğuna göre 10 üzeri 4 ile çarpmamız gerekecek. Bu durumda 1600 çarpı 10 üzeri 4 santimetre karedir diyebiliriz. Bu çevrimin cevabı. Bilimsel gösterim istendiğine göre arkadaşlar buradan 1, 2, 0 sildik. Bir de arkadaşlar 1 virgül geriye gidersek değerimizi arkadaşlar toplamda 3 virgül küçültmüş oluruz. Değerimizi 3 basamak, yani 3 virgül küçültürsek üslü ifademizi arkadaşlar 10 tabanındaki üslü ifademizin üstünü de 3 tane arttırmamız gerekecek ki buradaki dengeyi sağlamış olalım. Bu durumda 1,6 çarpı 10 üzeri 7 santimetre kare olarak göstermiş oluruz. Bu durumda da arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkıdır.